Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün üç Ağustos iki bin yirmi beş. Dış basında Türkiye ile ilgili öne çıkan bazı haberlere birlikte göz atacağız. Hadi başlayalım. Bugün dış basında Türkiye'nin enerji işbirliği ve stratejik konumuna dair dikkat çeken bir haber var. Azerbaycan'dan gelen bilgilere göre Hazar Denizi'ndeki Şahdeniz gaz sahasından çıkarılacak doğalgaz Türkiye üzerinden Suriye'ye ihraç edilecek. Yıllık bir virgül iki milyar metreküp gibi oldukça büyük bir miktardan bahsediyoruz. Azerbaycan Devlet Enerji Şirketi SOCAR'ın yetkilileri bu transferin Türkiye'nin enerji koridoru rolünü pekiştireceğini ifade ediyor. Türkiye'nin enerji altyapısını kullanarak gerçekleştirilecek bu proje, Azerbaycan, Türkiye ve Suriye arasında bölgesel işbirliğini güçlendirme potansiyeline sahip. Bu konuda Reuters kaynaklı haberler, Türkiye'nin bölge siyaseti ve ekonomisindeki önemine vurgu yaparak dikkat çekiyor. Orta Doğu basınına göz attığımızda bir diğer önemli gelişme Hamas heyetinin Türkiye ziyaretiyle ilgili. Hamas delegasyonu Türkiye'ye gelerek bir dizi görüşme gerçekleştirdi. Bu ziyaret sırasında Türkiye'nin özellikle Gazze'deki durumla ilgili İsrail'e sert eleştiriler yönelttiği bildiriliyor. Türk yetkililer İsrail'in Gazze'deki politikalarını soykırım olarak tanımlarken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın İsrail Başbakanı Netanyahu'nun ateşkes yönündeki çabalarını inandırıcı bulmadığını ifade ettiği belirtiliyor. İsrail gazetesi Jerusalem Post bu durumu kendi bakış açısıyla ele alarak Türkiye'ye karşı yine eleştirel bir tutum sergilemiş. Ancak Türkiye'nin Gazze'ye sahip çıkma çabaları uluslararası toplumun vicdani hassasiyeti açısından oldukça önemli bir yere sahip görünüyor. Şimdi de Batı'ya, Yunanistan basınına bir göz atalım. Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'de deniz koruma alanları oluşturma planı Yunan medyasında geniş yer bulmuş. Özellikle Castellorizo ve Limni bölgelerinde yoğunlaşan tartışmalar dikkat çekiyor. Yunanistan basını bu planları tek taraflı ve uluslararası hukuka uygun olmayan girişimler olarak nitelendiriyor. Bunun yanı sıra Yunan siyasetçiler meselenin uluslararası platformlarda daha aktif bir şekilde ele alınması gerektiğini savunuyor. Türkiye'nin çevreyi koruma amaçlı bu projeleri bile bölgede gerginlik yaratırken Yunan basını oldukça eleştirel bir tutum içinde. Yine Yunan medya kuruluşlarından birinde Türkiye'nin Temmuz ayındaki ticaret açığındaki küçülmeye dikkat çekilmiş. Bu verilerin Türkiye'nin ekonomik dengesi açısından olumlu bir gelişme olarak değerlendirilmesi ticaret açısından umut verici bir tablo ortaya koyuyor.
Son olarak Rus basınına baktığımızda ise bugün Türkiye ile ilgili herhangi bir haberin yer almadığını görüyoruz. Ancak bu her zaman olduğu gibi bir sessiz takip olarak değerlendirilebilir. Belki de bu sessizlik ilerleyen günlerde büyük bir gelişmenin habercisi olabilir. Bekleyip göreceğiz. Evet sevgili dinleyiciler, bugün dış basında Türkiye ile ilgili öne çıkan haberler böyleydi. Yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Fason Radyo.